Merhaba herkese. Yeni tarifler. Evdeyiz. Eve mahkumuz. <laughs> Ne zamana kadar evdeyiz onu da bilmiyoruz. Kampanyamız devam ediyor. Her hafta 1 kilo alacağız inşallah. Temmuz'a kadar 100 kilo kampanyamız. Yeniden et aldık. Yani ara ara et yaptığım zamanlarda video yapacağım demiştim. Bu sefer de dana şiş yapacağız. Dana şiş yapmak için ne lazım? Dana şiş, daha evvel etlerle alakalı yaptığım videoda söylemiştim. Dana şiş yapmak için antrikot almamız lazım. Yani dana antrikot almamız lazım. Eğer çöp şiş yapmak istiyorsak kuzu şiş alacağız. Çöp şişi biliyorduk. Yani hemen hemen herkes yemiştir. Ufak ufak olur. Onlar koyun etinden olur. Çok daha hızlı marine edilebilme şansı var. Çünkü koyun etinin genel olarak yumuşak olduğu için çok fazla şeyde bırakmamak gerekir sosta. Ama antrikot için en az 2 gece sosta yatırılması gerekir. Bir gece evvelinden şey yapmıştım. Bunları kesmiştim. Yaklaşık 3 kişi için 500-550 gram bir et aldım. Onları daha sonra kendim sinirlerini attım. Genellikle şu şekilde şu büyüklüğe getirdim. Bu büyüklüğe getirdikten sonra da üzerine ayçiçek yağı koydum. Ve bir tane bir diş de sarımsak doğradım, içine attım. Bunlar aside oranını arttırsın diye. Ve jelatinle kapatıp şeye koydum. Dolaba koydum. Bir gece dinlendiler. Şimdi bir gece daha dinlendirmem gerekiyor ama bu sefer biraz daha aside oranını arttırıp biraz daha yumuşamasını sağlamam gerekiyor. O nedenle de birazcık tuz koymamız gerekecek. Tuz koymuştum gene, çok az tuz koymuştum. Biraz daha tuz koymam gerekecek şimdi buna. Buna tuz bitmiş, sonuna gidelim gelmişim. Biraz daha tuz koydum. Ondan sonra tatlı toz biber serpiştirdim. Bir çorba kaşığı, biraz daha koymamda yarar var. Sonra süt. Süt çok fazla koymamak gerekiyor. Yani ne kadar koyarsanız o kadar yumuşatır aslında ama tadını da değiştiriyor. Tadını değiştirmemek için olabildiğince bunun yarısını koyup ilk önce bir bakacağım. Yedirmesini sağlamam lazım iyice sosunu. Normal geldi. Yani şu ufak bir su bardağı bu. Yani bu çay bardağı kadar alıyor. O çay bardağın yarısı kadar koydum. Bu da dediğim gibi yarım kilo civarında bir şey için. Ama bunu unutmayın. Yarım kilo diye aldığım şey Biraz daha bundan koymamız gerekecek. Sinirlerini, biraz aşırı yağlı olan taraflarını aldığımız zaman en az 100 gramı gidecektir. Ona göre hesap edilmesi lazım. Normal bir porsiyon 200 gram civarındadır. Biz biraz az yiyoruz demiştim ama normalde normal bir porsiyonu 200 gram olarak ayarlamak lazım. Her türlü etse, her türlü et için konuşuyorum bunu. Kasaptan da alırsanız, kasabınıza, kendi kasabınıza gidip alacaksanız kasap bunu bütün olarak tartacak sizi. Bütün olarak tartıp bu yeter mi diyecektir. Ama daha sonra onu ayıklarken, ona bırakırsanız tabii, ayıklarken bir sürü sinirini, minirini, zarını alırken bir 100 gram gidecektir. Ona göre hesaplamak lazım. Ben genelde eti bütün alıp kendim yapıyorum bunları. Ama siz kasaba yaptıracaksınız, ona göre yaptırın. Ve çok ufak doğratmayın. Çünkü çok yumuşadığı zaman da çok tadı da kaçıyor. Yani gulaş denir bu tür şeylere. Gulaş şeklinde bir doğrama yaparsınız, iyi olur. Yani o çok da yumuşamasını da istemeyiz. Bu sefer etlikten çıkıyor. Gördüğünüz gibi bunu sütle, tuzla, ayçiçek yağıyla ve tatlı toz biberle ikinci akşam bu yeniden yoğurdum ve bunu bir akşam daha dolabımda, dolabım 4 derece, dolabımda 4 derecede üstüne jelatini kaplayacağım. Bir gece daha kalacak. Ertesi gün akşam yemeğini yapacağım. Yani yaklaşık 3 gün. İlk gün tekrar ediyorum ayçiçek yağı ve az tuzla ve bir de sarımsak attım içine. Onunla yaptığım bir marinasyondu. Daha evvel de gene söylemiştim. Gene onu tekrar edeyim. Eğer dolaba koyacağımız soslarsa ayçiçek yağıyla yapacağız ama direkt ızgara yapacaksak o zeytinyağıyla olacak. Bir dahakine ertesi gün buradan tekrar edeceğiz. Merhaba. Bugün üçüncü gün. Artık yiyeceğiz. Üçüncü güne geldik. Artık etimiz hazır. Bunu şişleyeceğim. Ve dışarıda barbekü var. Barbeküyü yakacağım. Yani illa da bu kömürde olması lazım çünkü. Kömürde olması yani %100 gerekmiyor tabii ama bunu bu saatten sonra tavada yapamazsınız. Çünkü sosu sütlü olduğu için çok daha farklı kokular çıkarabilir ve sütü yanar, et olmaz. Mutlaka bir kömür ızgarada olması lazım ya da uygun şey olan varsa, fırını olan varsa çevirme olan fırınlar var. Yani çevirebiliyorsun böyle üstten. Öyle fırınlarda da olabilir. Şimdi bunu yaparken dedim ki bunun yanında da yani madem şeye gittik ya, kebapçıya gittik. Kebapçıda genellikle kebaplar yanında bulgur pilavıyla servis edilir. Bugün de bir hızlıca bir bulgur pilavını da göstereyim diye size bir bulgur pilavı hazırladım.
İki bardaktan ıslattım. Bir 15 dakika ver sıcak suda. İki tane orta baş soğan diyelim. Bir, bir buçuk domates, bir tane. Her zaman her yemeğe katarım mutlaka bir diş sarımsak. Çok az bir şey salçası, biber salçası, iki tane biber. Zeytinyağımız, tereyağımız. Ocağın altını hızlıca açalım. Ben yemeklerin hepsine mutlaka kemik suyu çok az da olsa katıyorum şifa olsun diye. Çok az da olsa elma sirkesi de katıyorum gene şifa olsun diye. Onların hepsi hazır. Şimdi hızlıca bunları atıyorum. Biraz da zeytinyağı atıyorum. Tereyağı ile zeytinyağını karıştırıyorum. Isı dereceleri farklı olduğu için birbirlerini yakmasınlar diye yapıyorum bunu. Şöyle koydum. O kendisi şu anda biraz eriye dursun. Ben de hızlıca şeylerimizi hazırlayayım. Soğanlarımızı aldık. Hemen attık onları. Bunları pembeleştireceğiz. Soğanlarımız şu anda pembeleşiyor orada. Biberlerimizi de keseceğiz. Biberlerimizi de atacağız şeyin içine, pembeleşmişlerin içine. Onları da kavuracağız birazcık ve en son domateslerimizi küp küp yapacağız. Çok küçük değil, küp küp onları da atacağız. Şeyimizi de atacağız, biber salçamızı da. Birazcık kemik suyu, birazcık elma sirkesi atacağız. Ondan sonra da en son şeyimizi atacağız. Bulgurumuzu. Evet, hepsini attık içine. Yani özellikle soğanları neredeyse karamelize ederseniz, yemekte ne kadar çok karamelize ederseniz o kadar lezzetli. Ve bir yemeğe ne kadar çok biber atarsanız o kadar lezzetli olur. Bu hani neredeyse kural gibi. Burada iki şey, ne denir? İki su bardağı şey var. Bulgur var. Biz seviyoruz. Bu hafif ıslak bir bulgur oluyor. Islak bulgur olduğu için de yani her an ertesi günde rahatlıkla yeniyor. Ben normal pirinç pilavı olarak kalmış pirinç pilavını yiyemiyorum aslında. Ama bu bulgur pilavını her zaman yiyorum. Ve daha da kaynattığım su var. Su da yaklaşık 3 bardak, yani 1'e 1,5 gibi bir şekilde koyuyorum.
Üstüne dilediğiniz kadar su koyup kısık ateşte aynı pirinç pilavı gibi kısık ateşte bırakıyorsunuz. Tadarsınız zaten olup olmadığını görürsünüz. Evet, şeyimizi koyduk, hazır. Pilavımız tamamlandı. Demleniyor pilavımız orada. Ezogelin çorba da yapıyoruz tabii yanına. Şeye gittik ya bu akşam, kebapçıya gittik ya. Önden de bir ezogelin içelim diye ezogelin yaptım. Onu göstermedim. Herkes biliyordur diye. Şimdi şişleyeceğim bunları. Daha sonra ben Adana kebap, beyti kebap da yapacağım. Onlar için de ben özel şişlerim var. Normalde dışarı çıktığınızda kebapçılardakiler demir. Onlar hiçbir zaman yıkanmaz. Yani onlar yaparlar, çeker, koyar kenara. Sonra 2 saat sonra yeniden sararına yeniden koyar. Hiçbir zaman yapılmaz. Ya aslında bakteri yuvası onlar. Ben daha evvel denedim. Tabii ayda yılda bir yaptığımız için en yakın 3 hafta bir ayda içinde yaptığımız için de paslanıyor. Gittim özel ben paslanmaz almıştım. İleride göstereceğim. Şey sararken, Adana yaparken öyle yapacağız. Şiş için aldıklarım da paslanmaz aldım. Çünkü ayda yılda bir yaptığınız için siz de eğer alacaksınız, çok nadir yapacaksınız. Paslanmaz şişler alın diye öneriyorum. Şimdi şeyimiz oldu. 3 gündür. Dediğim gibi daha evvel videonun başında var. Şimdi bunları teker teker şişleyeceğiz. Zaten artık canı kalmamış. Lap diye giriyor. Şimdi bu şişlemelerin yanına aslında şey konabilir, birer tane arasına. Kuyruk yağı konabilir. Eğer bu çöp şişi olsaydı zaten neredeyse iki tane et, bir tane kuyruk yağı koymak zorundaydık. O yediren o onu. Zaten kebapçılara yanından geçtiği zaman da o muhteşem koku dediğiniz koku da kuyruk yağı. Et kokusu değil, kuyruk yağının kokusu. Bu iş üç kağıdı budur yani. Biz şu anda kuyruk yağımız yok. Çünkü kuyruk yağı da her an her dakika alabileceğim bir şey değil. Ayırtman gerekiyor. Yok çünkü. Şu anda kuyruk yağımız yok ama bu da olduğu gibi bununla idare edeceğiz artık. Daha sonra da yanına da közlemek için de domates ve biberleri de közleyeceğiz. Öyle bir tabak yapacağız.
Başladım.
Şişledik. Gördüğünüz gibi 4 tane şiş oldu. Hani bu bizim için biraz fazla olacak. İki tane domates, biber. Biber için de şunu söyleyeceğim. Can uzun biber, kırmızı, yani acı biber hiç sevmiyor. Ne yaparsanız yapın sivri biberler de arada bir acı çıkıyor diye onunla uğraşmamak için artık köy biberi alıyorum. Yemeklerin hepsinde de köy biberi kullanıyorum. Sivri biber çok önemli bir biber aslında. Yani biber deyince sivri biber olması lazım. Yemeklere de özellikle bu tip şeylere de çok yakışıyor. Ama eğer sivri biber kullanmayacaksınız, sizin de böyle bir acı sorununuz varsa sivri bibere en yakın biber köy biberi. Yani onun için köy biberini herkese tavsiye ederim bu gibi şeylerde. Şimdi bunları barbeküde yapmaya gidiyoruz. Evet, barbeküyü yaktık. Dışarıdayız. Şişlerimiz burada. İlk önce közlerimizi yaptık. Şeyimiz hazır. Barbekümüz hazır.
Ve teker teker koyuyoruz. Başka türlü kömür ateşinden başka türlü de olmaz. Evet. Şimdi en güzel tarafına geldik. Yeme tarafına. Şöyle birer tane şu kenarına şeyimiz, şöyle yapayım, daha güzel olacak. Ve yanına da yapmıştık. Hafif ıslak şeyimizden. Afiyet olsun. Bu şu anda şurada yakından bakarsanız yakından inanılmaz yumuşak. Yani çok yumuşak bir et oldu. Çatala bile bıçağa gerek yok. O kadar yumuşak oldu. Görüşürüz bir dahakine.